Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 85. bölümünde Orijinal Matematik Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Kenarlarından biri dikdörtgen biçimindeki fotokopi kağıdının bir kenarına paralel olan bir üçgenin fotokopi makinesinden çıktısı alınırken iki farklı görünümü şekil 1 ve şekil 2'de gösterilmiştir. Şekil 1'de üçgenin kırmızı renkli kenarının tamamı ve diğer bir kenarının 12 santimetrelik kısmı görülmektedir. Üçgenin görünen kısmının alanının görünmeyen kısmının alanına oranı şekil 1'de 1/3, şekil 2'de ise 2'dir. Buna göre çıktı alınan kağıt şekil 1'deki andan itibaren kaç santimetre kayarak şekil 2'deki konuma gelmiştir diye soruyor. Şimdi bir kere buradaki üçgenin dikdörtgenin kenarına paralel olan kenarı gördüğünüz gibi şu kenar olması gerekiyor mantıken. O kenarlar birbirine paralel. Aynı şekilde kırmızı şekli, yani kırmızı kenarının tamamı göründüğünü söylemiş. Yani buradaki kırmızı üçgenin kenarı birinci şekilde tamamen burada görünüyormuş. Onu da söylüyor. Ve burada mantıken zaten kağıt paralel bir konumda çıkacağı için zaten şuradaki kenarla buradaki kenarda yan kenara paralel olacağına göre dikdörtgenin buradaki kenarları da gördüğünüz gibi taban kenarıyla bu kenara paralel olacağına göre mantıken gördüğünüz gibi burası dik olması gerekiyor. Daha sonra bu konumu ben ikinci şekilde de çizersem şuradan bir tane dik indiriyorum buraya. Gördüğünüz gibi buradan bir tane dik indirdim. Ve şuradaki kısım gördüğünüz gibi 12 idi birinci konumdaki gibi, onu oraya yazmış olduk. Daha sonra bize söylenene göre görünen kısmın alanının görünmeyen kısmının alanına oranı 1/3 olduğuna göre birinci şekilde ben görünen kısmın alanı örneğin burada 1A dersem görünmeyen kısmın alanı 3A, tüm alan gördüğünüz gibi 4'ün katı gibi olmuş oluyor. Daha sonra ikinci konumda da görünen kısmın alanı görünmeyen kısmın alanının 2 katı olduğuna göre yani oran 2 aslında. Burada 2/1 olmuş oluyor. O zaman görünen kısmın alanı 2B dersem görünmeyen de 1B olmuş oluyor. Tüm alanda 3B gibi oluyor. Aynı üçgenler olacağına göre burası 4'ün katı 4A. Burası 3'ün katı yani 3B olduğu için 4'te 3 toplam 12'de eşitleneceği için tüm alana biz 12A demiş olalım. O zaman ben buradaki tüm alanı 12A dersem burası da toplamda 4 kat olduğu için 12'yi 4'e bölersem gördüğünüz gibi burada bir birimlik alana 3A kalmış oluyor. Geriye kalan kısımda gördüğünüz gibi 9A olacağına göre 3A'nın 9A oranı gerçekten de 1/3 olmuş oluyor. Şimdi buradan sonra ikinci şekilde de görünen alan görünmeyen alanın 2 katı yani toplam 3 birim olmuş oluyordu. 2B'ye 1B demiştik. O zaman 12'yi 3'e bölerseniz gördüğünüz gibi 12'yi 3'e böldüğünüzde burada görünmeyen kısma yani şuraya 4A kalmış oluyor. Yani şurası zaten birinci konumdaki gibi burası 3A ise o 3A'yı buraya yazmamız gerekiyor. Daha sonra ben bu şekli böyle üçgeni böyle devam ettirirsem bunu da böyle devam ettirdiğimde Yani üçgeni şu konumda görünmeyen kısmını tekrar buraya çizersek gördüğünüz gibi burası 12'yi 3'e böldüğünüzde 4A'ydı. Şurası 4A oluyor. 4, 3 daha 7 toplam 12A olacaktı. O yüzden gördüğünüz gibi şu kısma aslında buradaki şekil bir dik yamuk olmuş oluyor bu 5A'lı kısım. Çünkü paralel bir şekilde kağıt kayacağı için. Buradan sonra paralellikten dolayı burada benzerlik var. Yani bu kenarla bu kenar birbirine paralel olacağına göre benzerlik var. Buradaki temel benzerliğe göre alanların oranını benzerlik oranının karesidir. Yani 4A'nın 9A oranı alanların oranına eşit. Dolayısıyla 4A'nın 9A'ya oranı benzerlik oranına K dersek K kareye eşit olmuş oluyor. Buradan K kare dediğimiz ifade 4 bölü 9 ise gördüğünüz gibi her iki tarafın kökünü aldığınızda K eşittir buradan 2 bölü 3 oranı benzerlik oranı gelmiş oluyor. O zaman örneğin ben şuradaki tabana 2K dersem tamamı 3K olacağına göre benzerlikten buraya K kalmış oldu. Şimdi buradan sonra burası 3A, burası 9A olacağına göre alanlar tabanlarla orantılıdır. Tepe noktaları aynı, yükseklikleri de aynı olacağına göre. Dolayısıyla burada 3A'ya 12 gelmişse 9A'ya normalde şuranın tamamı benzemese de orası 36 birim olduğunu anlamış oluyoruz. Yani 36 santimetre. O zaman 3K'ya karşılık 36 denk geliyorsa K'ya karşılık 36 3'e bölersem 12 santimetre denk gelmiş oluyor. Yani bize sorulan kısım gördüğünüz gibi zaten kaydığı kısım şurası olmuş oluyor kağıdın. Birinci şekilden ikinci şekle geçerken. Yani K dediğimiz ifade gördüğünüz gibi burası 12 santimetre olmuş oldu. O yüzden cevabımız D seçeneği gelmiş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.